Askerler dışarı çıkıyor, hadi!
Biz aslında hep beraberdik.
Anadolu Medya Grup bünyesinde kurulan ve kısa sürede internet kullanıcılarının en fazla takip ettiği haber siteleri arasına giren konhaber.com kuruluşunun 15. yılını kutluyor. On binlerce ziyaretçinin her gün ilgiyle takip ettiği konhaber.com her geçen gün beğeni toplamaya devam ediyor.
Gündeme dair hızlı, güvenilir ve tarafsız haberin adresi değişmez. Konhaber.com, Türkiye'nin internet gazetesi.
Türkiye'nin internet gazetesi konhaber.com, güvenilir, hızlı ve objektif yayıncılığa öncü bir kuruluş olarak ön plana çıkıyor. On binlerce ziyaretçinin her gün ilgiyle takip ettiği konhaber.com yeni yüzüyle büyük beğeni topladı.
Sağlık, ekonomi, siyaset, spor, eğitim, kültür sanat. Yaşamın her anında konhaber.com'da buluşalım. Konhaber.com.
Bundan 15 yıl önce yayın hayatına başlayan, tasarımı, özgün içeriği ve hızıyla internet kullanıcılarının büyük beğenisini kazanan konhaber.com, son verilere göre Türkiye'de internet ortamında en fazla ziyaretçi okur tarafından takip edilen haber siteleri arasında yer alıyor. Başta Konya haberleri olmak üzere Türkiye ve dünyadaki gelişmeleri en doğru ve hızlı bir şekilde veren konhaber.com, insanımıza hizmet vermeye devam ediyor.
Dünya size bir tık uzaklıkta. Doğru haber farkıyla.
ANMEK Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer, konhaber.com'un güvenilir, hızlı ve objektif yayıncılığın öncü kuruluşu olduğunu belirtti. Bundan 15 yıl önce 6 Haziran 2006 tarihinde yayın hayatına başlayan konhaber.com'un tasarımı, özgün içeriği ve hızıyla internet kullanıcılarının büyük beğenisini kazandığını ifade eden Özer, son verilere göre konhaber.com, Türkiye'de internet ortamında en fazla ziyaretçi okur tarafından takip edilen haber siteleri arasındadır. Başta Konya haberleri olmak üzere Türkiye ve dünyadaki gelişmeler en doğru şekilde konhaber.com'da yer almaktadır. Güncel ekonomi, siyaset, yaşam, kültür, sanat, spor, eğitim ve teknoloji sayfalarıyla bilgiyi kirletmeden, kirletilmişleri de temizleyerek insanımıza hizmet edilmektedir, dedi.
Konhaber.com, Türkiye'nin internet gazetesi.
Yeni iletişim teknolojilerinin ortaya çıkmasıyla birlikte medyanın hem biçimsel hem de içeriksel olarak değiştiğini ve bu sürecin hızla ilerlemeye devam ettiğini belirten Ahmet Özer, 15 yılı geride bırakan konhaber.com'un iletişim teknolojilerini yakından takip ederek "Bizim görevimiz açıkça duyurmaktır" sloganıyla insanımıza en iyi hizmeti vermeye devam edeceğini kaydetti.